Herkese selamlar. Yaklaşık 5 dakika önce ofise şu güzel poşeti getirdim. Bunun içinde çok fazla donanım ve değerli eşya var aslında. MSI Türkiye ofisine gittim arkadaşlar. MSI Türkiye ofisinden Ryzen 1700 aldım. 1700 ile birlikte anakartı aldım yanına ve bir de ekran kartı. Hepsi bu poşetin içerisinde. Daha hiçbirini kutusundan çıkartmadım. Birlikte şimdi kutusundan çıkartacağız. Ne geliyor ne gelmiyor bakacağız. Tabii ki bunların hepsi bir basın örneği. Kutu içerikleri tam değil ama nasıl geliyor neler var detaylarına bir bakacağız. Kutu açılışını yaptıktan sonra biz bu sistemi kuracağız. Ve kurulumun hemen ardındansa oyun testlerini yapıp bir sistem toplama rehberi yapacağız. Zaten bir iki hafta içerisinde, hatta bir hafta içerisinde daha doğrusu bütün videolara mavi ekrandan ulaşabilirsiniz. Şimdi çok zaman kaybetmeyelim. Şu kocaman şeyin içindekileri bir çıkartalım. Çok fazla şey var içerisinde. En üsttekinden başlayayım. SSD. Şimdi biz bir sistem toplama rehberi yapacağız ve Ryzen 1700'ü kullanacağız. Ryzen 1700 ile birlikte Nvidia'nın GTX 1080 ekran kartını kullanacağız. SSD olarak yanına Samsung'un PCI Express bir SSD'sini kullanacağız. 960 Evo 256-250 GB'lık versiyonu elimizde var. Bunu şöyle koyalım. Şu poşeti kaldırmak istiyorum çünkü. Şimdi burada bir tane 460 görüyorsunuz. Bu ayrıyeten burada sistem toplama rehberiyle bunun alakası yok. Anlatacağım zaten. Sonra burada bir test sonuçları var. Basın örneğinin performans sonuçları, bu resmi sonuçlar arkadaşlar. Bunlar da burada dursun. Evet, şurada bir MSI'nin kendi soğutucusu var. Hava soğutucusu. Ryzen'in işlemcisini soğutmak için geliştirildi bu. Intel ile de uyumlu, AMD ile de uyumlu. Bunu da koyalım. İşlemcimizi Ryzen 1700'ü bununla soğutacağız. Ardından evet, babalardan ilki. Nvidia'nın GTX 1080'i MSI tarafından özelleştirilmiş versiyonu. Piyasadaki en güçlü ekran kartlarından birisi zaten. Çok güçlü bir kart. Ve son olarak asıl bombası aslında. Buranın asıl bombası bu. MSI X370 SLI Plus anakart ve içerisinde Ryzen logosunu görüyorsunuz zaten. Bir Ryzen işlemci var. Ryzen'in 1700 işlemcisi var. Kutumuzdan başka ne geliyor? Ekran silme bezi falan geliyor. Onu geçelim artık. Şimdi MSI X370 ve 1080 var. Şimdi ilk olarak şu 1080'i bir kutusundan çıkartalım. Ne var ne yok bir içindekilere bir bakalım. Nereden açıyoruz bu 1080'i? Buradan açıyormuşuz. Siyah bir kutusu daha geliyor. Bunu da çıkartalım. Şimdi bu 1080 özel bir soğutucu ile birlikte gelmekte. Twin Frozr 6 bu soğutucunun ismi. 8 GB belleği falan var zaten. Onlar klasik 1080 özellikleri. Şimdi bu içinde bir tane de siyah geliyor dedik. Şunu açalım. Bu dokümantasyonun olduğu şey galiba. Aynen.
Ne var burada bakayım. Bir kullanım kılavuzu var. Hızlı başlangıç kılavuzu ve MSI'nin stickerları var. Aynen MSI stickerları falan var burada. Türkiye'de hazırlanmış bunlar. Tamam, bunun içinde başka bir şey yok. Burada bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz diyor. MSI.com üstünden ürününüzü kaydettirin diyor. Ve babamız burada. GTX 1080. Nvidia'nın piyasadaki en baba kartlarından birisi. Bayağı da ağırmış bu 1080 ya. Evet. Tam bir baba. 4K'da oyunları çok rahat bir şekilde oynayabileceğiniz. Alabileceğiniz en iyi ekran kartlarından bir tanesi. 1080 Ti de var ama bunu alan hiç kimse de mutsuz olmayacak. Zaten fiyatı da şu anda biraz olsun düştü. Bak, kutudan başka bir şey gelmiyor. Siz satın aldığınızda da en fazla içerisinden SLI kablosu çıkacaktır tahmin ediyorum. Bizimkinden SLI kablosu çıkmadı. Abi çok güzel duruyor ya. Arkasına da metal plaka yerleştirmişler zaten korumak için. Aşırı güzel duran bir ekran kartı. Koyayım yerine. Bir de çok ağır. Yani şimdiye kadar elime aldığım en ağır kartlardan birisi. Hani bu boyda olup da daha ağır kart görmedim. Hani daha uzun kart eyvallah daha ağır olabilir ama bu boyutuyla aşırı ağır bir kart. Hani eğer kalitesiz bir anakartla kullanırsanız bu cihazı, bu ekran kartını mutsuz olabilirsiniz. Çünkü anakartınızı bayağı zorlar. Üstüne yapacağı yük nedeniyle. Şimdi X370'e gelelim.
Bu nasıl açılıyor? Bu normal şöyle açılabiliyor.
Şimdi MSI'nin farklı anakartları bulunmakta. X370 ya da diğer Yonga setiyle alakalı ama bizim elimizde SLI Plus versiyonu var. Bunun bir de gaming versiyonları var, gaming edition'ları var. Onlar daha yanar dönerli, daha fazla ışığa sahip olan versiyonları. Buysa daha saf diyebileceğimiz bir şey. Tabii ki yine çok fazla ekleme var üzerinde ama daha saf bu. Şimdi bu ekran kartı yurt dışından geldi ve basın örneği, pardon bu anakart yurt dışından geldi ve basın örneği Almanya'dan birkaç gün önce getirildi bu. Basın örneği olduğu için de şu anda kutusu da hiçbir şey yok. Varmış, varmış, varmış. Altta var. Kutusunda normalde üst tarafta da bir şeyler olur. Bunun üstünde bir şey yok. En azından bir koruma tarzı bir şey olur. Bunun üstünde otur bir şey yok. Alt kısmı koymuşlar olan biten şeyleri. İki tane SATA portu geliyor. Arkası için bir shield var. Yine MSI için teşekkürler diyor bizi seçtiğiniz için. RAM'leri nasıl takacağınız gösterilmiş. Onun dışında da DVD'si falan var. Kutu içeriğinden eğer sadece iki tane kablo çıkıyorsa bu bir eksi. Daha fazla kablo çıkmalıydı böyle yeni bir sistemde. Şimdi alalım şunu ve üstünde ne var ne yok bakalım. Çünkü asıl önemli olan kutu içeriğinden çok üstünde olanlar. Abi çok güzel duruyor.
Simsiyah, ya simsiyah ve çok güzel duran bir anakart tasarlamışlar. Hani bazıları o ışıklı yanar dönerli sever ama bunun da o siyahının güzelliğini eminim ki çok sayıda seven olacaktır. Şimdi üstünde ne var ne yok bakalım. Ryzen işlemcimiz üzerinde takılı zaten, Ryzen R7 1700 var. Şimdi şu giriş çıkış portlarına bakalım. PS2 portu var bir tane. Neden olduğunu hala bilmiyorum. Bu port arkadaşlar eski tip klavye ve mouse'larınıza takmaya yarıyor ama tamamen tarihi geçmiş ve hiçbir şekilde kullanılmayacak bir port. Ama nedense bütün anakart üreticileri bunu kullanıyor. İki tane USB 2.0'ımız var. Bir tane DVI portumuz var. USB 3.1 portları bulunmakta. Şu ikisi Gen 2 port. Diğerleri ise Gen 1 port. Gen 1, Gen 2 arkadaşlar ayrı bir videoda biz bunu açıklayacağız zaten ama hızı çok fazla değiştiriyor. Çok daha yüksek hızları almanıza olanak sağlıyor. Gen 2 olan portlardan bir tanesi Type-C. Type-C de artık yeni nesil telefonlarda görmeye başladığımız bir port ve bundan sonra USB'lerin hepsi bu şekilde olacak. Type-C olacaklar. HDMI var, Gigabit Ethernet var ve ses yongası bulunmakta. Optik ses çıkışı yok. Realtek'in bir ses yongası kullanılmış ama gaming anakartlardaki gibi aşırı ve özel bir ses yongası ya da Killer Ethernet bunda yok. Onu söyleyebilirim. Şimdi bir tane M.2 portu gelmekte. PCI Express üzerinden çalışıyor bildiğim kadarıyla. Burada yonga setimiz bulunmakta. İşlemci burada dediğim 4 tane RAM var. PCI Express 3 tane bulunmakta. Bir de PCI 1x'lik var. 1x'lik girişlerimiz var. 3 tane ekran kartı takabiliyorsunuz. Crossfire ve SLI destekliyor. 6 tane SATA bulunmakta. Sonra bakıyorum sağına soluna bir şey var mı? Bol bol fan girişi görüyorum. Arkasında bir şey var mı abi? Arkasında da yok. Dediğim gibi çok pahalı bir sistem, çok pahalı bir anakart değil bu. Zaten bu sistemin de amacı en yükseği toplamak değil. Alınabilir fiyata, yine yüksek olacak tabii ki bu sistemin fiyatı ama daha alınabilir fiyatlara çok kaliteli, çok iyi bir sistem sunmak. Eğer böyle bir sisteme sahip olmak istiyorsanız bu anakartı da tercih edebilirsiniz. İncelemesine detayları söyleyeceğiz zaten. Peki şimdi biz bu Ryzen'i nasıl soğutacağız? Bu güzelim bebek, bir de soğuma olayı var. Şimdi AMD yeni işlemcileriyle birlikte yeni üretim teknolojilerine geçti. Nanometreyi oldukça fazla küçülttü ve bu nedenle de çok daha az ısınan, çok daha az güç tüketen işlemcileri bulunmakta. Zaten Ryzen'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Ve yonga seti de değişti arkadaşlar. Bu nedenle AM4 uyumlu bir soğutucuya ihtiyacınız var. Bazı markalar çok küçük bir oyunla birlikte AM3 Plus ve AM4 soketlerde birlikte çalışabilen soğutucular geliştiriyor. Bu da onlardan bir tanesi. MSI'nin kendi soğutucusu. Hava soğutma tek fanla çalışmakta. Büyük bir soğutma diyebiliriz ama 1800X'i de dahi çok rahat bir şekilde bu soğutucu ile soğutabilmeniz mümkün.
Bunu kutusundan çıkartmayayım. Bunu kurulum videosunda kutusundan çıkartırız. Hani ya da açayım hadi.
Şurada bir şey gelmekte. Dur bakayım.
Evet. Şimdi AM2'den FM2'ye, AM4'e kadar hepsini destekliyor dedik. Aynı zamanda Intel'leri de destekliyor dedik. Bunları nasıl yapıyor? Bakın şurada çok fazla vida var. Çok fazla başlık var. Bunlardan uygun olanını, kullanım kılavuzu var zaten içerisinde. Uygun olanını kendiniz için seçiyorsunuz ve onu takıyorsunuz. Şurada bir MSI'nin sticker için bir yeri var. Termal macun da kutudan çıkmakta bu arada. Termal macun da biliyorsunuz soğutma için önemli. İşlemci ile soğutucu arasındaki ısı transferini termal macun sağlıyor. Yüzeyler birbirine %100 temas etse dahi üretim nedeniyle oluşan o kılcal boşluklar termal macunla dolduruluyor ve bu şekilde verimli bir soğutma yaratılmış oluyor. Soğutma sistemi uygulanmış oluyor. Şimdi soğutucuyu aldım elime. Allah. Şimdi diğer soğutucuları düşündüğümüzde çok daha büyük soğutucular var. Bu o kadar büyük bir soğutucu değil. Bu çok daha küçük bir soğutucu aslında diyebilirim. Bir tane fan burada gelmekte. Küçük bir soğutucu ama kaliteli bir soğutucu. Tabii bundan daha küçük soğutucular da var ama bu soğutucuyla siz overclock yapabilirsiniz. Bazı çok daha küçük soğutucularda overclock yapamazsınız arkadaşlar. Örneğin Noctua'nın bizim de kullandığımız aşırı ince bir soğutucusu var. Onda mesela overclock yapamazsınız ama bu overclock'a da izin veren çok rahat bir şekilde sistemi soğutacak bir işlemci soğutucusu. Çok fazla ısınmayacak zaten bu sistem. Çünkü Ryzen ısınan bir sistem değil, ısınan bir işlemci değil. Hatta bazı sonuçlara göre Intel'den daha az ısınıyor Ryzen'ler. Şimdi bunu da koyduk. Ne çıkartmadık bir kutusundan? SSD'yi sanırım bir çıkartmadık. SSD'de kullanım kılavuzu gelmekte. Ve SSD'nin kendisi bu jelatin içinde falan olur siz satın aldığınızda ama bizimki basın örneği dediğimiz gibi herhangi bir şeyin içinde gelmiyor, bir jelatinin içine gelmiyor. 250 GB ve PCI üzerinden bağlanıyor. Çok yüksek hızlara ulaşan 3 boyutlu NAND teknolojisi kullanan bir SSD. Bu sayede üst üste veriler konulabiliyor. Özel bir teknoloji sayesinde bu 3 boyutlu NAND dediğim teknoloji o zaten bu işe yarıyor. Samsung da şu anda en iyi SSD üreten firmalardan biri haline dönüştü bu sayede. Şimdi elimizdekiler bunlar. Bir de RX 460 var. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdiye kadar açtığım parçaların hepsini biz AMD'nin Ryzen R7 1700 sistem toplama rehberinde kullanacağız. Ama bunu kullanmayacağız. Ben bunu MSI'den ayrı bir video için aldım. O videoda şöyle diyebilirim aslında. Ekran kartınızın performansını nasıl arttırırsınız? Şöyle ki bu AMD'nin bazı ekran kartlarında çok basit bir güncelleme ile birlikte performansınız oldukça fazla artabiliyor. Çok rahat bir şekilde tüm oyunları çok daha yüksek performanslı, çok daha yüksek FPS değerleriyle oynayabiliyorsunuz.
RX 460 ile birlikte bunun nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. O yüzden bu kart şu an ofise geldi. Ama benim bir haftam doğrudan bu iki bebekle birlikte geçecek. Bu iki bebeği dibine kadar kurcalayacağım, zorlayacağım, uğraşacağım bunlarla. Ve bunların tüm detaylarını sizlere anlatacağım. Ryzen'i aşırı bir şekilde merak ediyorum. 1700'ün performansı nasıl olacak? 1800X çok performanslı ve uygun fiyatlı bir üründü rakiplerine göre. Ama onun fiyatı yine de bizim için yüksek kalıyordu ama 1700 ailesini ve R5 ailesini bizler daha çok alabileceğiz. Özellikle dolar kuru artmışken bu işlemcilerin değeri çok daha yüksek. 1080 ise zaten uzun zamandır piyasada olan bir model. Bu ikisinin birleşiminden nasıl bir performans çıkıyor, nasıl bir sistem çıkıyor, detayları size aktaracağız. Abi bizden şimdilik bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Bak, yapamıyorum da beğeni. Hani beğenin abi. Şöyle olur mu? Nasıldı beğen tuşu? Şöyle hani el olarak düşünün bunu bak şöyle hani like. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda yorum kısmında sizce nasıl olacak mutlaka belirtin. Bir de kanala abone olun. Bay bay. Bay bayı da bununla yaptım ya. Oğlum çok pahalı lan bunlar. Ben bunları... Dur şimdi. Tatlım. Çok tatlı abi.